İstiyor musun?
Hayır, istemiyorum. Her gördüğümde beni üzüyor. O yüzden beni üzen biri babam da olsa görüşmek istemiyorum.
Kızım ne diyorsun sen?
İstemiyorum işte. O yeni ailesiyle mutlu olsun. Ben de kendi ailemle, yani annemle.
Hakim Hanım, bu daha çocuk ne konuştuğunu bilmiyor.
Tamam sus. Tamam kızım geç. Karar verildi. Türk Medeni Kanunu'na göre velayetin kullanılması ve çocuğun yüksek üstün yararı ilkesi doğrultusunda anneye velayeti verilmiştir.
Hayır, olamaz.
Şş, sessiz ol. Belirlenen günlerde de babası görebilir. Karar verilmiştir.
İnanmıyorum anne, istediğimiz gibi oldu. Serdar amca sen harikasın.
Aslında siz harikasınız kızlar. Çok güçlüsünüz. Ben bir şey yapmadım ki.
Nasıl yapmadın? Çok iyi konuştun.
Evet bence de bize destek oldun. Senin yanında güvende hissettik.
Tabii.
Anne ben gidip hemen arkadaşlarıma haber verip geliyorum.
Tamam kızım, dikkat et.
Tamam anne.
Hayat ne garip değil mi? Evlenmene şahitken çok üzülmüştüm. Şimdi boşanmana şahit oldum, sevinçliyim.
Başlama yine.
Yok, başlamıyorum. Ve hala o günkü gibi kalman, hala güzel kalman, hepsi çok değişik. Ne oluyor burada? Siz ne zamandan beri berabersiniz?
Ya bu adamın yaptığı ne böyle? Çocuk da çok etkilendi bundan. Gerçekten rezil bir adam bu. Ne etkilenecek arkadaşım? Büşra anlayışlı kızdır. Hem senin böyle mutsuz olup hem de o adamla evli olmanı kabul edecek değil ya. Öyle de işte bana belli etmeden ya psikolojisi bozulursa. Sınavları falan da var. Biz ne yaptık buna ya? Sen bir şey yapmadın. Ne yaptıysa babası yaptı. Görüşmez olur biterler. Öyle de işte kızıma yine de dayanamıyorum. O başkasının kızına babalık yaparken kendi kızını boş veriyor. Oo, sen de böyle düşünürsen işimiz var demektir. Kıza da böyle sakın yönlendirme canım arkadaşım. Bak, çocuklar ailesini mutlu ister. Eğer mutsuz bir evlilikleri varsa bunu görmek hoşlarına gitmez zaten. Öyle mi dersin? Bilmiyorum ki. Ben kendimi suçlu hissediyorum. Aa, sen niye kendini suçlu hissedeceksin? Suçlu hissedecek biri varsa o da o evde oturan var ya, o işte. İyi ki sen varsın. Vallahi eğer sen de olmasan dertleşecek hiç kimsem yok. Kime anlatırım? Öyle olur mu? Senin baban her zaman bana çok destek oldu.
Ki destek olmasını bırak, sen bana her zaman geldiğim günden beri iyi bir arkadaş oldun. Tabii ki de. Sen de öyle oldun. Benim hiç arkadaşım yoktu. Sen de benim arkadaşım oldun. Eğer sen olmasaydın ne yapardım ben? Babam olduğunda, küçüklüğümde, gençliğimde, hatta şu an boşandığımda hep sen varsın. Ay tamam kız, dramaya bağlama. Bir çay demleyelim de sen kendine gel bence. <laughs> Bence de, bence de. Bir çay demleyelim, kendimize gelelim. Yoksa çok duygusala bağlayacağız. Ama sen de hala düşüncemeye dalıyorsun. Lütfen, kızın için doğru olanı yaptın. Ne var bunda? Ne yapacaktın? O adam eve birini getirince sen ona evli mi kalacaksın? Biz kadınlar gurursuz muyuz? Biz kendi ayaklarımızın üzerinde duramıyor muyuz? Tabii ki de dururuz. Niye güçsüz olalım? Biz yaşamak için bir erkeğe ihtiyacımız yok. Ama işte kızın babasız olunca, babasız falan değil kızın. İstediği zaman eğer babalık yapmak istiyorsa görür. Tabii ki istiyorsa. Haklısın aslında arkadaşım.
Of ya, annem mutsuz mu acaba?
Kızım ne mutsuz olsun ya. Aldatmış. Senin baban tam bir Stever.
Kızım Stever arkadaşın olunca olmuyor muydu o?
Ya olsun, baban Stever'ların başkanları. Backstabber hatta.
<laughs> Ya hiç gülesim yoktu ya. Ne demek o şimdi?
Kızım anlamıyor musun? Baban annenden habersiz arkasından onu ghostluyor. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi kendini haklı çıkarıyor. Ay tam narsist kişilik bozukluğu.
Senin psikoloji okuduğunu bilmiyordum.
Ya sen hiç TikTok izlemiyor musun tatlım? Narsist kişilik bozukluğu orada yazıyorlar.
Neymiş bu narsist kişilik özellikleri?
Hem hata yaparlar hem de haklıymış gibi davranırlar. Mesela seni görmek istiyor, sonra da seni üzüyor. Ama yine annen hatalıymış gibi davranıyor. Ay tam bir narsist bu senin baban. Yanlış anlama da.
Vay be, bence sen kesinlikle psikolog olmalısın yani.
Ya bu bilgileri herkes biliyor kızım. Bununla psikolog olunmaz. Bu arada geçen Google'a dişim ağrıyor yazdım. Kanser olduğum çıktı.
Kız sus, manyak mısın? Tövbe estağfurullah. Ne diyorsun? O zaman doktora gitseydin.
Kanka biraz bakar mısın lütfen? Biraz bak yani, biraz sosyalleş. Sen hiç duymadın mı? Google'a ne yazarsan kanser çıkarıyor zaten. Yani resmen mahalledeki dedikoducu teyzeler gibi. Mesela crop giyersin, onlar der ki belin üşütürsen çocuğun olmaz büyüyünce derler.
Ha. Onun gibi yani.
Evet. Google'da abartmayı seviyor sadece kanka. Hepsi bu.
Anladım, anladım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim kanka.
Yine ne oldu? Hastalık teşhisi mi koyacaksın?
Ha, senin hastalığın anksiyete bozukluğu kesinlikle. Onu koydum çoktan da ben.
Ya anksiyete bozukluğum falan yok bende.
Ha, onu biliyorsun yani.
Tabii ki de biliyorum, Allah Allah. Kaygı bozukluğum yok benim.
O zaman sen de biraz depresif, melankolisin sen bence ya.
Kanka beni bir hastalığa yakıştırmasana, ben normal bir insanım yani. O kadar, o kadar olmak istiyorum zaten.
Tamam kanka, sen kabul de etmediğine göre sende kesin şizo da var.
Şizo ne kız?
Şizofreni.
Ha, oldu tamam, şimdi tam oldu yani, şizofreniyim. Onun anlamını da biliyoruz, o kadar değil.
Kızım. Neyse annem çağırıyor. Annemde de biraz obsesyon var da takıntılı. Beni görmeyince yapamıyor. Kadın bana takıntılı.
<laughs> Obsesyon varmış bak bak.
Ne oldu anne? Benim gitmem lazım. Bir iş görüşmesine gideceğim. Ya anne bu saatte ne iş görüşmesi ya? Acil gitmem lazım.
İş görüşmesi mi gerçekten?
Kızlar size hesap mı vereceğiz? Tabii ki de iş görüşmesi. Ben gidiyorum. Dedim sana. Annemde takıntı hastalığı var. Acaba neye takıldı bu kadar?
Kızım sen gerçekten biliyorsun. Acaba benim annemde ne var ki?
Büşra, sen ne üzerine bir şeyler giymiyorsun? Heh, yemek yedin mi bakayım sen? Kanka.
Efendim?
Kesin kesin bu kez teşhisim doğru.
Nedir o?
Kontrol manyağı bir annem var.
Ha?
Evet. Yarın okula gideceksin. Daha ders çalışmadın. Hiçbir şey yapmıyorsunuz siz. İkiniz de. Sıra bana da geldiyse beni de çocuğu olarak görüyordur.
Bu iyi bir şey değil mi işte, arkadaşımı çocuğu olarak görüyor.
Ya neresi iyi? Kanka artık seni dövdüğünde beni de dövecekler ya. O kadar samimiyete gerek var mıydı ki acaba?
Yok muydu?
Bilmem. Aa, size terlik geliyor ikinize de.
<laughs> Anneciğim, biz ders çalışacaktık değil mi?
Tabii canım. Ben kesinlikle ders çalışacaktım. Hatta ben önceden gidiyorum. Büşra'dan çok çalışmam lazım.
Yok yok, ben önce gideceğim.
Büşra sen gel.
Efendim anneciğim, ders çalışmam lazım da benim. Hemen gitmem lazım.
İyi misin kızım?
İyiyim anneciğim, bu kadar kontrol etmene gerek yok.
Olsun. Sonuçta babanla bugün boşandık. O yüzden seni etkilemesini istemiyorum.
Anne ben çocuk değilim artık. Filmlerdeki gibi böyle konuşmalar yapmana gerek yok. Senin için en doğrusu neyse o oldu. Hem başkasına bakıp onu ghostlayan bir adama, backseater bir adama ömrünü adayacak değildin herhalde. Biz kadınlar istediğimiz zaman ayakta dururuz.
Ghostlamak mı? Backstabber mı? Ne diyorsun kızım sen, Türkçe konuşsana.
Yani anne biraz babam yani narsist biraz, anlıyor musun anne?
Sen nereden öğreniyorsun bunu? İnternetten bakıyorsun. Allah Allah, boş bilgilerle kafanı dolduruyorsun.
Ya anne bu her yerde yazan bir bilgi ya. Bu kadar uzatmana gerek yok. Neyse. Sanırım sen de biraz kontrolcüsün anneciğim. Biraz kendini düzelt, takıntıya dönüşmesin.
Ay kanka ne desen doğru çıkıyor.
E dedim ben sana. Acaba psikoloji mi okusam? Neyse ya. Türkiye'deki insanların psikolojisini düzeltemem ki ben. Sonuçta benim de psikolojim çok normal değil.
Haklısın kanka.
Haklı mıyım?
Yo değilsin aslında ya. Ne diyeceğimi de ben bilemedim. Bence kesinlikle psikolog olmalısın.
Ben de öyle düşünüyorum kanka. İnşallah ya oluruz oluruz. Ne var? Benim gibi psikoloğu bulmuşlar da daha canları ne istiyor ne? Ay delirtecek bu çocuklar beni ya. Değişik değişik konuşuyorlar. Şimdiki gençler. Ne dediği de anlaşılmıyor. Türkçe konusu anlayacağım zaten. O kadar da bilgisiz değilim. Allah Allah. Sonuçta ben mühendislik bitirmişim. Ama şimdiki gençleri anlamak zor. Bu da kim ya? Kim o?
Merhaba, nasılsın?
Annem mi geldi kanka?
Yok kanka. Bilmiyorum, bakacağım ben de.
Aa, merhaba, hoş geldin.
Nasılsınız diye bakmaya gelmiştim.
Senin avukatlığından sonra şahaneyiz. Kızımı bana alabildin.
Her şeyi yapabiliriz tabii ki de. Çünkü sen bunu hak ediyordun zaten.
Teşekkür ederim yanımda olduğun için.
Ne zaman istersen yanında olurum.
Allah Allah. Bu avukat da niye gelip duruyorsa akşam akşam.
Kimmiş kanka?
Annemin avukatı.
Ha, avukat mı?
Kanka, avukat ne olmuş?
Kanka sanırım annenin eksiymiş o.
Ne?
Yani bilmiyorum, teyzeye söylemem gerek aslında. Ex'ten next olmaz ama sanırım çoktan iş işten geçmiş.
Ne diyorsun sen ya? Nereye gitti bu avukatın anneciğim?
Kızım gitti adam öyle uğramış bizim halimizi hatırımızı sormaya, biliyorsun eski arkadaşım.
Emin misin anne eski arkadaşın olduğuna? Acaba başka bir şey olmasın?
Kızım.
Tamam anne, bir şey demiyorum.
Kız telefonlarıma niye bakmıyor acaba? Annesi mi öğretiyor onu ki?
Ne yapacak, seni mi umursayacaklar? Nafakalarını alıyorlar, işlerine bakıyorlar. Seni mi çekecekler canım?
Ne demek beni mi çekecekler? Tabii ki de beni çekecekler. Kimi çekecekler ya? Ben onun babasıyım.
Biraz onunla ilgileneceğine benim kızımla ilgilen de. Yazık, bu kadar üzülmesin.
İlgileniyorum ya onunla da elimde geldiği kadar. Ben bir aydır kızımı göremiyorum. Ama yine de senin kızınla her zaman ilgileniyorum.
Sabah akşam kızını arayarak mı?
Tamam, kız nerede o zaman?
Ne yapsın? Dışarı çıktı. Sen onunla ilgilenmediğin için ilgisizlikten kendini alışverişe veriyor.
Ben nasıl ilgilenmiyormuşum onunla? Daha ne kadar ilgileneceğim?
Ay tamam, sana da bir şey diyen olmadı. Demek ki kızın ve avukat ve eski eşin bayağı mutlular. Sana ihtiyaçları yok.
Ne demek istiyorsun sen?
Aslında sen ne yapmak istiyorsun onu söylesene. Yoksa eski karını kıskanıyor musun?
Ya ne kıskanacağım? Kıskana neden yok. Sadece böyle bir şey yapmaz o. O öyle bir kadın değil.
Ne demek oluyor bu şimdi? O öyle bir kadın değil de ben öyle bir kadın mıyım?
Kendi üzerine alınma. Neyse, ben kızı arayacağım. Şu an seninle uğraşamam.
O kesin eski karısını merak ediyor. Ben gidip hemen önlem almam lazım. Düşünmem lazım. Bunun için ne yapabilirim diye. Aa, çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Nasıl onu düşünürsün sen? Nasıl? Alo kızım, ne yapıyorsun? Ne yapayım anne? Söyledim sana öğleden sonra derse girmeyeceğim diye. Sen derse girme. Milletin kızı da telefonları açmasın, babası merak etsin. Ne? Bu adam da öyle onu merak ediyor. Beni sevmedi herhalde. Ne sevecek seni be? Doğru düz adamın dediğini yapmıyorsun ki. Okuldan çıktın mı? Kızını gördün mü? Görüyorum şu anda. Ama ben okulda değilim. Karşıdaki butikteyim. Aferin ya, okula gitme, karşıdaki butiğe git. Of anne, ne diyorsun ya? Ne kadar kastın ya? O kızı takip et bakalım. Bize elimize koz geçecek bir şeyini bul. Ve babasını kötü gösterecek. Babasını acilen o kızdan soğutmam lazım. Yeteri kadar ne dediğimi anlamışsındır umarım. Ay tamam anne ya, ne bulacaksan ben bu salakta. Hiçbir şey vermez bu bana. Bul dediysen bul. Tamam anne.
Okuldan çıkınca buraya gelmek de iyi fikirdi.
Evet ya, hava aldık hem de. Aslında geçen gittiğimiz yer de fena değildi.
Yine gideriz ya, sorun mu? Beraber. Arkadaşın nerede, siz ayrılmazdınız?
Bugün ayrıldık, ne olmuş? Her zaman beraber gezecek değiliz ya.
Yok yok, siz ayrılmazsınız, yoksa küstünüz mü?
Hayır, o annesiyle bir işi vardı. O yüzden.
Ha tamam, buna sevindim. Yani yalnız kaldığımıza.
Ne diyorsun sen ya? Allah Allah.
Sanki kötü bir şey dedim. Sadece yalnız kaldığımıza sevindim dedim. Hepsi bu.
Ben hiç sevinmedim.
Emin misin?
Eminim, hem de çok.
Sevinmiş gibisin ya biraz.
Yo, sevinmedim. Nereden çıkardın? Kendi kendine şeyler uyduruyorsun. Ya da inanmak istediğine inanıyorsun falan mı demem gerekiyor?
Yok yok, sen bayağı sevindin. Anladım ben seni. Hem benim gibi bir yakışıklıyla baş başa kalmak fena olmamalı senin için de. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Öyle değil mi?
Ay, yakışıklı görmesek inanacağız. Kendi kendine de yakışıklıyım diyen de ilk defa görüyorum. Bırak da başkaları seni övsün. Sen niye kendini övüyorsun?
Överim överim. Sonuçta yakışıklı adam kendini över. Bu kadar.
Ay, neyse ya. Bu konuyla ilgilenemeyeceğim şu anda, kusura bakma.
İlgilenirsin ilgilenirsin.
Neyse.
Telefonun çalıyor, niye bakmıyorsun?
İstemiyorum bakmayı.
Kim arıyor ki?
Babam arıyor. Bakmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum.
Ya konuşsana. Yazık adama.
Ya bana öyle güzelleme yapma. Konuşmak istemiyorum.
İyi sen bilirsin. Sen ne dersen doğru. Neyse biz konumuza gelelim. Benim yalnız kalmak hoşuna gitti değil mi?
Bak bak, sevgilisi var. Babasıyla da görüşmek hoşuna gitmiyormuş. Hemen gidip bunu anneme yetiştirmeliyim.
Neyse ben artık gidiyorum. Annem bekler.
Gel buraya cevap ver.
Annem bekler. Okuldan çıkalı çok oldu. Bay bay.
Aa, nereye gidiyorsun?
Ne diyorsun be? Senin ne işin var burada?
Aynı okuldayız ya, aynı çevrede olmamız normal değil mi?
Ne diyorsun dedim.
Diyorum ki sevgili yapmışsın.
Ne sevgilisi be? O benim arkadaşım.
Tabii tabii, ondan mı flörtleşiyordunuz? Anlarım ben.
Kızım neyi anlarsan anla, bu benim umurumda değil. Ama sakın gidip sağa sola saçma sapan şeyler anlatma.
Sağ sol dediğin şu senin öz ve öz baban mı yoksa?
Senin ne olduğu ilgilendirmez. Sakın benim aile konularıma burnunu sokacağını zannetme. O burnunu kırarım senin.
<laughs> Bakacağız. Kim kimin burnunu kırıyor.
Allah'ım bu kesin saçma sapan şeyler anlatacak babama. Ben hissediyorum. Neyse ben de eve gideyim.
Nesine hayatım bir şeyler.
Hani sen kız nerede? Gelmedi.
Geldim geldim. Ancak gelebildim de.
Otur kızım otur. Niye bu kadar geç kalınıyor? Bu tarafa otur bakayım.
Hiç yolda Büşra'yla karşılaştık da.
Büşra'yla mı? Ne yapıyordu? İyi miydi o? Niye telefona bakmıyordu?
İyi olmaz olur mu? Çok iyi. Hatta siz ararken ben gördüm babacığım. Diyordu ki bu adam da beni sürekli arıyor, yeter artık diyordu.
Ne? Benim aramamdan hoşnut değil miydi?
Kesinlikle değildi. Ve
V'si ne?
yanında sevgilisi vardı.
Ne? O annesi var ya o annesi. Nelere izin veriyor? Gidip hesap soracağım.
Benim akıllı kızım. Nasıl buldun? Çok kolay oldu. O aptal bir şey saklamadığı için benim için çok basit oldu. Kendimizi garantilemeliyiz. Akıllı kızım. Hadi ye bakalım. İyi bir yemeği hak ettin sen. Tamam anneciğim.
Ben yakarım, ben yakarım.
Takım elbiseyle mi? Ciddi misin? Hala çok ciddisin böyle ortamlarda.
Unutmamışsın demek ki.
Unutabilir miyim? Her yere böyle ciddi giyinir gelirsin.
<laughs> Kavga edişlerine sanki lisede gibisiniz anne.
Annen lisede de böyleydi. Hep kavgacıydı.
Hayır değildim.
Öyleydin.
<laughs> Acaba doğru mu ki? Ex'ten next olmaz demişti ama. Yoksa oluyor mu? Ama ne olursa olsun annem de mutlu olmayı hak ediyor. Eğer onu mutlu edecekse olur.
Gel Büşra gel. Bunu ikna edemiyorum. Sen yap en iyisi.
Anne ben mangaldan ne anlarım?
Çocuk ne anlasın mangaldan? Ben yaparım, inatlaşma işte.
Ben yaparım. Bırak işte.
<laughs> Ben aranızda kalmayayım.
Ben yapacağım.
Ben.
Çok komiksiniz ya.
<laughs> Kızım gülme.
<laughs> Güldürmeyin bak beni de. <laughs> Ne oluyor burada? Ne kadar da mutlusunuz.
Baba?
Senin ne işin var burada?
Eski erkek arkadaşını da bulmuşsun. Ne işin var lan sen burada? Size ne? Bu soruyu soracak son kişi bile değilsiniz artık. Sayemde sizi boşadım zaten. Ha, boşadın demek. Böyle amaçlarla boşadın değil mi? Hı? Hı, böyle amaçlarla.
Baba sakin ol.
Sen karışma. Sen telefonlarıma bile bakmıyorsun benim.
Baba sakin ol dedim.
Bak bak. Bu adamı dövmeden buradan gitmem.
Buradan gidecek biri varsa o da sensin baba. Bizim hayatımızı mutsuz ettiğin yeter artık.
Ne diyorsun sen ya?
Hem her şeyi yapıp hem de narsist bir şekilde annemin üstüne gelemezsin. Bu annemin hayatı ve sen buna asla karışamazsın. Ben dolayısıyla da anneme bu konuda eziyet edemezsin. Buna izin vermem. Hem suçlusun hem güçlüsün. Unutma, sen sadece annemi aldatmadın. Beni de aldattın baba.
Kızım.